Merhaba, Keller Williams Boğaziçi Gayrimenkul Danışmanı Ferda İleri ben. Arkadaşlar bugün sizlerle nakdimi mevduatta mı değerlendirmeliyim veya gayrimenkul tarafında mı, bununla ilgili küçük bir sohbet yapacağız. Arkadaşlar nakdimizi e, mevduat kısmını değerlendirirsek, tamam şu an e, yüksek bir rakam gibi gözüküyor verilen e, kar oranları ama e, uzun vadede baktığımız zaman mesela bir yıl sonra tamam yüzde kırk, yüzde kırk beş, belki yüzde elli bir mevduat kazanacağız. Ama enflasyon bazında benim görüşüm paramız değer kaybedecektir. Gayrimenkul tarafını değerlendirirsek diyeceksiniz düşük kira alacağız, doğrudur. Bir, yani kira oranı daha, amortisman süresi daha kısa olacak nakdimizin. Ama bir yılın sonuna baktığımız zaman e, inşaat fiyatlarındaki artıştan dolayı, değer artışından dolayı daha doğrusu e, elimiz, nakdimiz, e, yani servetimiz daha fazla olacaktır. E şöyle sorular var. Gayrimenkul fiyatları artmayacak, çökecek, şöyle olacak, böyle olacak. Arkadaşlar nasıl çöksün? Yani inşaat maliyetlerinin arttığı, arzın düş, düşük olduğu, daha da düştüğü bir dönemde fiyatlar nasıl düşecek? Bunu ben merak ediyorum. Tamam, döviz bazında yükseliş çok olmayabilir ama T L bazında düşüş imkansız yani. Tamam altı ay, yedi ay, belki sekiz ay durağan devam edecektir. Çünkü mevduat getirisi var falan gibi. Ama emin olun bir yıl sonunda gayrimenkul fiyatları bu seviyede kalmayacaktır. Dediğim gibi inşaat maliyetleri artıyor. Bundan birkaç yıl önce e, bir husustan bahsetmiştim. Eski videolarımda var. Biz inşaat maliyetlerinde malzemeden çok işçilik maliyeti daha yüksek olacak diye. Bu zaten son bir yıldır bu ortaya çıktı. Şu an müteahhitler, iş geliştiriciler usta bulmakta, çalışacak veya vasıfsız eleman bulmakta inşaatlarda çok zorlanıyorlar. Yok yani. Mesela iki bin beş yüz liraya kalıp ustası arıyorlar, bulamıyorlar veya duvar ustası arıyorlar, bulamıyorlar gibi gibi. Fayansçı arıyorsunuz, bulamıyorsunuz gibi bir sürü şeyler var. E, maddelerden bahsedebiliriz. E, dediğim gibi inşaat maliyeti yükseliş, düş, düşüş olmayacak. Onun için inşaat e, değerleri emin olun bir yedi ay sekiz ay sonra yükselişe tekrar devam edecek. Bu sefer daha hızlı devam edecektir. Daha sert artışlar da olacaktır. Çünkü e, bu şöyle bir şey arkadaşlar. Bizim yeme içme gibi barınma da bir ihtiyacımız. Yani satın alamıyorsa kira tutacağız. E tamam kiralar da yükseliyor. Nasıl olacak? Yani e, bu sefer İstanbul'da baktığımız zaman e, eli yüz düzgün yirmi bin liradan aşağı kiralık daire yok. İnsanlar mecburen e, aracını satacak, başka bir arsasını satacak vesaire vesaire. Bu kredi alacak veya borç alacak. Gayrimenkul almak zorunda kalacak. Onun için uzun lafın kısası nakdimizi mevduat değil gayrimenkul tarafını değerlendirmek e, çok daha isabetli olacaktır. Uzun dönem düşünenler için. Kısa dönem düşünenler için beş altı, beş ay altı ay tamam mevduat daha e, mevduat getirisi daha isabetli olabilir. Göze daha hoş gözükebilir ama dediğim gibi uzun vadede gayrimenkul daha isabetli olacaktır. Çok teşekkürler dinlediğiniz için. Kanalı takip etmeyi unutmayınız. İyi günler dilerim.